Yiğit düştüğü yerden kalkar lafı AKP'li çok kişi tarafından 31 Mart sonrasında edilmeye başlandı. Bu aslında yiğit düştüğü yerden kalkar lafı bir anlamda içeride bir motivasyon çalışması olarak görülebilir. Ama burada tabii en önemli husus şu, yiğitin düştüğünü kabul etmeleri, yani yenilgiyi kabul etmeleri. Bakalım neden oldu, niye oldu, bunları nasıl aşarız diyenlerin sayısı artıyor. Ama bu öte yandan artık AKP ile bağlarını koparanların, koparmaya hazırlananların da sayısı artıyor. YSK'nın kararı belli olduktan sonra bir de iptal kararı verilmemesi halinde, yani böyle İstanbul'un CHP'de kalmasının kesinleşmesi halinde AKP'ye yönelik çözülmelerin daha da hızlanacağı kanısındayım. En azından şu anda onu bekliyorlar. Oradan bir gelişme bekliyorlar ama eğer oradan da şey çıkarsa, artık nokta konmuş olursa bence büyük bir kopuş, adım adım ama büyük bir kopuşa doğru AKP gidecek. Bunu özellikle vurgulamak lazım.